Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte e-futbol, e-futbol oynuyoruz. Evet. Şimdi maçımıza giriyoruz hemen. Dur bir dakika, hediyelerimiz var mı? dokuz yazdığından dolayı hemen alalım. Sizinle birlikte toplamak istedim. Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın lütfen. yüz abone yetişince daha güzel bir videolar yolda gelecek. Hemen ana sayfaya gidiyoruz. Buraya basıyoruz. Zaten hep burada böyle yazıyor. Ben neyi anlamadım. Yorumlara yazabilirsiniz. Şu an şimdi maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Dur bir dakika, biz bunu hala alabiliyor muyuz? Ben bir kaleciye bakıyordum. Sence güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hemen girelim. En iyi kalecisi bence oyunun. Benim bildiğim kadar buradan bence en iyi kalecisi. Benim bildiğim kadar. Bu. Bildiğim kadar. Ok. Yetmiyor. Peki az kalmış bence. Daha azlarına bakalım hiç mi? Bakalım. Az kalmış arkadaşlar, az kalmış. Biraz daha da biz biriktireceğiz ve o kaleciyi alacağız. Benim bildiğim kadarıyla dediğim gibi bildiğim en iyi kaleci odur. Bildiğim kadarıyla. Oyun, biliyorsanız oyunu, oyunun en iyi kalecisini yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Oo. Fazla geliyor artık, güzel. Neymiş adını bilmiyorum. Bilseydim arkadaşlar size söylerdim. Şimdi maçımıza giriyoruz. Öncelikle takımımızı değiştirmek için bakalım düşüyor mu? Ve arkadaşlar bu ok böyle ise e, düşüyor demektir. Ve yüksek olursa e, takımımız daha güçlüdür. Böyle diyor şimdi. Bu, bu burada kalsa da aynı, kalmazsa da aynıdır. E şu an biz Victor Osimhen'imizi koymuyoruz. Başlıyoruz.
Şimdi maçımıza başlıyoruz. Maç. Sence arkadaşlar kim kazanabilir? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben mi karşı takım mı? Bence ben yeneceğim gibi geliyor bana. Şu an antrenman yapıyorlar. Birazdan başlayacağız. Bir dakika sonra başlıyoruz. Aha başladı. Ara pas verdik oradan. Ara pas, ara pas, ara pas. Kayacaktım üstüne penaltı oynadı. Bak. Ya taç çıktı ya. Ben neden böyle yaptım? Allah için adamlar üstüme topu attı. Bir vurdum taç çıktı. Ara pas. Hayır alma. Hayır ara pas. Hadi ara pas. Evet ara pas. Ve Poli. Adını bilmiyorum, öylesine diyorum. Arkadaşlar son bir golümüz geliyordu. Hemen ayarlayalım. Oh, Modric. Bildiğim kadarıyla. Tabii benim ağzım öyle alışmış. Öyle seni diyorum. Ya üf. Al hadi. Kylian Mbappe. Ya of. Gel hadi. Hı, bak beni oynatmayın. Hadi. Gol! Kaleciden sekti ve gol. Sonunda bir gol attık. Bunu attıysak ikinci, üçüncü, dördüncü gol, beşinci golümüz gelecek.
The goal scorer after twenty-one minutes is number ten,
Yes be, bir gol atabildik. Kaleciden gördüğünüz gibi sekti.
Phil Foden.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu yeni videolar yolda gelecek.
Ara pas. Şut. Gol. Hemen bir ikinci golümüz geliyor. Ve Kylian Mbappe atıyor. Arkadaşlar lütfen yüz aboneye yetişelim. yüz abonede daha iyi videoları çekerim. Böyle Brawl Stars videoları da çekmeyi düşünüyorum. Ve P U B G videolarına da başlayabilirim arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bu hmm, değil, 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 değil. Ya onu düşürseydim kayıp. Gel gel gel. Sen bizim kaleye mi gol atacaksın? Ya ne oluyor? Kesin Kylian Mbappe geçti. Aa bak ben ne demişim. Yeter ya. Üçüncü golümüz gelsin artık golümüz. Ha bak önünü kestim. Hadi önünü kestim. Bom. Ya oradan arkaya vuracaktın işte ya. Yeter ha. Yeter ya. Yeter. Hadi ara pas. Ara pas. Hızlıca bir vur artık. Hayır almasın diye hızlı koşamıyor musun gerçekten? Ne olan? Hadi hadi. Ara pas. Vurdu Kylian Mbappe. Gol! Üçüncü golümüz geliyor. Üçüncü gol. Kylian Mbappe. Ve yedinci gol gelebilir. Bilmem. Bence bana on yapabilirim gelecek. Çünkü daha devre arasına girmedik. Yani molaya girmedik daha. İyi izleyin. Ara pas ve vurdu, kalecinin kaçırdı.
Hadi yine Kylian Mbappe. Koş. Ara pas mı? Bence ben şuta bastım. Bir de yavaş şut. Tepe ve baş. Vurdu. Ya of. Oradan polis keşke vursaydım ya. Keşke vursaydım. Puh. Kylian Mbappe. Ya kalecileri tuttu. Ama ne oldu? Ya devre arasına girdik. Ben nasıl on gol yapacağım, yeter ya. Arkadaşlar ne kadar like atarsanız o kadar hızlı bir gol atarım. Hadi ara pas. Ara pas. Ara pas. Ara pas. Top onlarda top. Puf, ara pas. Ve şut. Korner. Korner ya. Korner. Bari gol atsaydı, korner çıkmasaydı. Korner. Biraz yandan atacaktım da. Her, bak görüyor musunuz? Hep geliyorlar. Tabi benden alacaklardı. Ama yine de bir kornerimiz oldu sayılır. Oha, ben nasıl atmışım? Taç çıktı. Taç ya. Yeter ya. Ben şimdi bunun önünü kapatırım. Bak tabii önüne atacağım. Gel lan. Hadi. Ara pas. Ve şut. Gol! Dördüncü gol. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian yine bir gol attı. Yine. Ne kadar bir seferde ne kadar abone olursanız o kadar güçlü olacağız ve o kadar fazla gol atacağız. Kylian Mbappe. Hadi bakalım vur Kylian Mbappe. Yeniyoruz. Koş koş.
Of. Ara pas en iyisi. Pas. Şöyle yukarıdan bir pas yapamam.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred forty.
Pas, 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 pas. Ya başka birisine pas atamaz mısın? Uf ya, hep alıyorlar işte. Böyle mi? Çıktı, yemin edeyim. Bence bize sarı kart çıkıyor. Çıkmadı ama taç. Ara pas Kylian Mbappe. Ara pas. Ara pas. Vurdu Kylian Mbappe. Beşinci golümüz geldi Kylian Mbappe'den. Kylian Mbappe yine gol attı. Ve bizi yenmeleri imkansız hale geliyor. Hadi bakalım. Koş Allah için koş. Vurdu. Vur. Hayır. Evet. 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 Uf, alıp duruyorlar var ya. Keşke düşürseydim. Bak şimdi görürsün. Al bunu. Şunu. Kaçakçı. Vur. Gol! Altıncı golümüz geldi. Geldi. Bizi yenmeleri imkansız hale gelmeye başladı. Böyle like atarsanız böyle hızlı veya hep gol geliyor. Dediğim gibi. Yine bir gol, yine bir gol. Vurdum. Masadan Kylian Mbappe'den vuracaktım. Önceden ara pasolu değiştirmeyi de bilmiyordum. O yüzden ona verdim. Ondan sonra Kylian Mbappe'ye pas verecektim ama oradan dedim ki fazla zamanım kalmayacak diye.
Evet, zamanım boşa harcanacak. on gol yapmam lazım. Yapmasam da bu tarz videolar daha gelecek. Bam. Vuramadı ya. Kylian Mbappe'nin bacağının yanından geçti. Ara pas. Hayır. Kayarım ki. Of of yeter ha. Yeter yeter.
Six added minutes has been indicated.
Bari oyuncu değiştireyim. Hadi. Hayır. Ya oradan tutacaktın işte. Ara pas. Ara pas. Ara pas. Ya abi oradan şut vuracaktım. Şut. Olmuyor. Bak maç bitmek üzere. Ama bitti. on gol yapamadım be. Ama iyiydi Kylian Mbappe. Güzeldi. He, iyi bir maçtı ama on gol yapamadım. Arkadaşlar son bir bir şeyim kalmışsa açalım hediye falan. Evet bak bir tane hediye gelmiş. Hadi. Ya şu internet de var ya çok yavaş çekiyor ya. Hadi sene ya, sinirlenmeye başladım ha, yeter. Yeter yeter. Zolsan ve bay bay.